Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin ismiyle başlıyorum arkadaşlar. Hepiniz Haydi Derse kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü dersimiz istishab, istihsan, istislah vesaire kelimelerin hafızamızda kolay bir şekilde tutulması. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle arkadaşlar, biz bunları sizler için kodladık. Sadece ve sadece dinlemeniz yeterli. Anlatmak olay, dinlemek çok kolay. Güzel bir şekilde dinlersek bunlar bir daha hafızamızdan çıkmayacak Allah'ın izniyle. İstishab arkadaşlar sahabe kelimesine benziyor. Ben e, daha çok benzetilebilmesi için şuraya bir A ve sonuna da bir E kodladım sizler için arkadaşlar. Sahabe kelimesi çıktı ortaya. Hocam istishabla sahabenin ne alakası var diyenler vardır belki. Şöyle arkadaşlar, sahabe-i kiramın devamlılığı esas idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bağlılıkları ve devamlılıkları esas idi. İstishab kelimesinde de şöyle mana var. Bir hükmün, bir kaidenin devam etmesi. Tıpkı sahabe-i kiram devam ettiği gibi istishabta da bir kaide, bir hüküm aynı şekilde devam ettiği zaman bu istishab oluyor. Bu kadar basit. Mesela abdesti bozacak bir şey olmadıkça abdestin devam etmesi gibi. Mesela bir evli çiftin nikahına zarar verecek bir şey olmadıkça nikahın devam etmesi gibi. Mesela bir adamın öldüğüne dair bir haber almadıkça yaşadığına devam ettiğine dair hüküm vermek gibi. İşte bu kadar basit istihab. Yani devam etmesi bir hükmün. İstihsan. Arkadaşlar istihsan istisna kelimesine çok benziyor. İstihsan, istisna. Hakikaten benziyor. Peki istisna ile ne alakası var hocam? Şöyle, istihsan bir kaidenin, genel geçer bir kaidenin, bir hükmün özel bir sebepten dolayı istisna edilmesi. Mesela bir adam dağda kaldı, açlıktan ölecek. Normalde hınzır eti yemek haramdır. Ama adam açlıktan öleceği için özel bir sebep var. İstisnadır burası, değil mi? Adam istisnai olarak o hınzır etini yiyebilir. Ama hocam hani haramdı? Evet, normalde haram, genel geçer kaide haram ama burada istisnai bir durum var. Yani istihsan var. İstisna varsa istihsan vardır. Yahut adam susuzluktan ölecek. İçki normalde haram ama orada istisna olduğu için adam içkiyi de orada içebilir. Normalde haram, genel kaide haramdır ama istisnai durum olduğu için, istihsan olduğu için orada içebilir. İstislaha gelince, istislah Allah ve Resulünün ne onayladığı ne de reddettiği bir konu hakkında içtihat yapmaktır. Mesela Kur'an-ı Kerim'in cem'ini, yani cem edilmesini, bir araya getirilmesini, Kur'an-ı Kerim normalde kitap halinde değildi. Allah ve Resulü emretmedi, onaylamadı ya da reddetmediler de aynı zamanda.
Sahabe-i Kiram Efendimiz bunu toplumun salahiyeti için, iyiliği için, menfaati için bir araya getirmişlerdir. Allah ve Resulü ne emretmişti, ne onaylamıştı, ne de reddetmişti. Yapmayın da dememişlerdi. Değil mi? Sahabe-i Kiram Efendimiz bunu kendi içtihatlarıyla yaptılar. Kur'an-ı Kerim'i toplumun salahiyeti, sulh-u selameti, menfaati için, faydası için bunu yapmışlardı. Arkadaşlar istislah, maslahat ve mesale-i mürsele. Bu üçü de aynı anlamda aslında. Aynı kelimeler. Şöyle üçünde de ortakta silah, yani sulh-u selamet, salahiyet, yani faide, ümmeti Muhammed'e menfaat vermek için verdikleri bir karardır. Ve Hazreti Osman da kendi zamanında İslamiyet çok neşv-ü neva bulduğu için, her tarafa yayıldığı için Cuma'ya geç gelenler oluyordu, yetişemeyenler oluyordu. Bundan dolayı dış ezanı Hazreti Osman vaz etmiştir. Normalde dış ezan yoktu Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ama Hazreti Osman bunu eklemiştir. Mesale-i mürsele olarak, yani maslahat olarak, yani istislah, istislah olarak. Yani bu üçü de aynı şeyi ifade etmektedir. Sorularda ya istislah gelir, ya maslahat gelir ya da mesale-i mürsele. Üç de ne ifade eder? Allah ve Resulü'nün ne onayladığı ne de reddettiği bir konu hakkında daha sonradan Sahabe-i Kiram Efendimizin, bir müçtehidin bu konu hakkında bir içtihad yapması, hüküm vermesidir.